Kamyon saklambacı. Yüksekten atlamaya bayılıyorum. <laughs>
<laughs> Dur! Yavaş! <laughs> Gıdıklanıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Jack.
Merhaba Jack.
Tekerlerime hava vermeyi seviyorum. Sağ ol Ted.
Rica ederim. Hemen döneceğim.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Jack, hadi çak dostum.
Ben de isterim.
Hadi bakalım.
Merhaba Gabi.
<clears throat> Bir değişiklik fark ettiniz mi?
Şey, e,
Hadi ama.
e, şey, e, bilmem.
Jack! Tekerlerimi şişirttim. Boyum uzadı. Bakın. Evet, bu benim eski boyumun ölçüsüydü. Ama bakın şimdi neredeyim?
Oo,
Wow.
Hep daha uzun olmak istemiştim.
harika, cidden uzamışsın.
Bugün benim için büyük gün. Çok mutluyum.
Madem bugün senin için büyük bir gün, o zaman kutlayalım. Senin gibi büyük bir kutlama olsun. Bütün kamyon kasabasını dolaşacağımız büyük bir oyun oynayalım. Ben oyunumuzu buldum bile. Kamyon saklambacı. Merhaba Ted, oynamak ister misin?
Tabii ki ben o oyuna bayılırım.
Harika. Asıl merkez noktamız bu inşaat sahası olacak. Ebe burada sayarken biz de saklanacağız.
Aa, ebe ben olabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen.
Tabii Max.
Ben, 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 ben. E şey, bu arada ebe ne demek?
Biz saklanırken sen burada ona kadar sayacaksın demek.
Sonra da bütün kamyon kasabasını dolaşıp bizi arayacaksın.
Bizden birini görünce de hızla buraya döneceksin ve merkez noktaya vurup sobe diyeceksin.
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ve en son gelen ebe olur.
Jack, e, yalnız bir sorun var. E, bizim sobeleme yerimiz yok.
Hemen yaparız. Saklambacın en zevkli tarafı da budur. Hadi hemen yapmaya başlayalım.
Evet.
Evet.
Woohoo!
<laughs>
Woohoo! Yakalayın. Variller birer birer geliyor.
Kocaman.
Büyük, çok büyük.
Oo, bugüne kadar yaptığımız en büyük sobeleme noktası bu oldu.
Kimse Vinç üçüncü Crandall Craner kadar büyük olamaz.
Bu benim için harika bir kutlama oldu. Sağ olun arkadaşlar, harikasınız.
Rica ederiz.
İlk ben deneyeceğim. Oh! <laughs>
Hmm. Her sobeden sonra dağılanları toplamak biraz vakit alacak.
Ben elimden geldiğince çabuk toplarım. Dostunuz Craner bir kez daha günü kurtaracak.
Peki şöyle bir şey nasıl olur?
Buraya döneriz ve buna sobeleriz.
Hı, bilemedim Den. Büyük olunca daha etkili olur.
Her zaman değil.
O zaman kocaman kocaman olsun. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç,
Hadi! <laughs> Hey!
beş, altı,
Nereye saklansam, nereye saklansam? <laughs> Kusura bakma.
Önemli değil.
Bakın, eskiden buradan bakamıyordum ama şimdi bakabiliyorum. Uzun olmayı seviyorum. Sence de büyük olmak daha iyi değil mi Ted?
Onu bilmem ama saklansak iyi olacak.
sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum ebe sobe. Hmm.
Oh. Oh.
Benden kolay saklanamazsınız. Kurtuldun sanma Jack.
Ay!
Yakalandın.
Şimdi sobeleme yerine.
<laughs> Seni sobeleyeceğim. Seni sobeleyeceğim.
Wow! <laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Ta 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 ta. Evet, her şey hazır.
<laughs> Lan lan lan. Sobe!
O işe bak.
Kabul, beni alt ettin. Şimdi ben ebeyim.
Pekala. Şimdi parçaları toplayalım, sonra da inşa edeyim. Bir kez daha.
Hmm.
Dün kısaydım, küçüktüm. Bugün büyüğüm, yaşasın.
Bunlar sobeleme yerini yapıncaya kadar akşam olacak. Ha Ted? Ted?
Şu trafik lambası kadar uzun muyumdur? Dur bir bakayım. Oh, olamaz. Hayır, sıkıştım. Kimse yok mu? Yardım edin. İmdat!
Ha?
İmdat!
Ha?
Ha?
İmdat!
Dayan Gebi. Hemen geliyorum. Birkaç dakika gecikebilirim.
Oradan çıkamıyor musun Gebi?
Hayır, ileri gidemiyorum. Geri de gidemiyorum. Kıpırdayamıyorum.
Aa, olamaz, sen sıkışmışsın. Ha, olamaz. Hemen toplanın arkadaşlar.
Hala buradayım.
Ee, özür dileriz, Gebi.
Özür dileriz Gebi. Büyük bir sorun var. Biz de çözüm arıyoruz.
Biliyorum. Şu üstümdeki şeyi kaldırsanız diyorum.
Nasıl yani? Anlamadım. Bütün tüneli mi? Bütün tepeyi mi? Bu çok büyük bir iş olur.
Büyük sorunlara büyük çözüm lazım. Tüneli kaldırmak harika bir fikir.
Evet, evet, evet.
Bence de.
Ben bundan o kadar da emin değilim ama... Peki.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Güzel. Bir, iki, üç. Şimdi.
Sanırım işe yaramadı.
Galiba başka bir şey denemeliyiz. Toplanın arkadaşlar.
Aa, özür dileriz Gebi.
Özür dileriz Gebi.
Bir fikrim var. Beni kazarak çıkarın.
Tamam.
Evet, bu harika bir fikir. Şimdi özel aparatlarımı getiriyorum. Bu kez kesin işe yarayacak. Bir, iki, üç, şimdi.
Oh.
Sanırım bu da pek işe yaramadı.
Ee, toplanıyoruz. Ee, e, tabii önce kendimi şuradan kurtarmam lazım.
Aa, evet, harika fikir.
Bence olur, evet, tamam yapalım.
Harika bir fikir.
Kancam ve zincirimle tepeyi çekmeye hazırım Jack.
Güzel. Bu büyük rampalara yüksekten atlayacağız ve böylece tepe yukarı kalkmış olacak.
Büyük rampaya büyük sıçrayış. Büyük.
Büyük olduğu kesin. Çok büyük. Ama işe yarar mı?
Büyük her zaman daha etkilidir Den. Hadi başlayalım artık. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Şimdi.
Oh.
Herkes iyi mi?
Aa, iyi sayılırım Jack.
Ben de iyiyim.
İyi ama hala buradayım. O lastiklerime fazladan hava bastırdıktan sonra çok mutluydum.
Lastiklere fazladan hava mı bastırdın?
Bak ben bunu tamamen unutmuşum. Pompayı kendim kullanmıştım.
İşte şimdi oldu. Büyük bir çözüme gerek yok. Küçük bir şey lazım. Ted, yardım eder misin? Güzel. Hiç canın yanmayacak Gebi.
<laughs> Çok gıdıklandım. <laughs> Ama ben küçülüyorum.
Tamam Gebi, çıkabilirsin.
<laughs> Yaşasın.
<laughs>
Kurtuldum.
Ha, geldim. Dayan Gabriela. Oh, kurtulmuşsun zaten.
Kurtuldum ve eski boyuma döndüm.
İstersen yine şişirebilirim Gebi.
Ee, sanırım böyle çok daha iyiyim.
Evet, harika.
Şimdi anladım. Büyüklük her zaman iyi değilmiş.
Saklambaç oyunumuza dönebilir miyiz? Ebe sensin, ebe sensin, sensin.
Biraz bekleyeceksin. Sobeleme noktası yine dağıldı. Vinc'in toplaması gerekiyor.
Bence daha küçük bir şey de olur.
Mesela bunun gibi mi?
Harikasın Dan. Demek hala saklıyordun.
Ha, elbette dostum. Her zaman yardıma hazırım. Her zaman.
Sağ ol Dan. Pekala. Bundan böyle sobeleme şekli değişti. Sizi gördüğümde sobeleme yerine döneceğim ve şöyle yapacağım.
Evet, evet.
<laughs>
Harika.
Evet, evet.
Saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ha? Ha? Tamam hadi saklanın hadi.
Ya sorun bazen büyük olsa bile küçük bir harekette çözülebiliyor. Ve dostlarla birlikte çok da eğlenceli oluyor. Sekiz, dokuz, on.